Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salatü selam Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin ve ashabının üzerine olsun. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım! Bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün günahlarımızdan dolayı üzgünüz ve pişmanız. Ya Rabbim, Tevvab ve Gaffar isminin hürmetine günahlarımızı bağışla. Rahman isminin hürmetine bize rahmet ve merhamet eyle. İşlemiş olduğumuz günahlardan dolayı bize darlık ve sıkıntı verme Allah'ım. Sana hakkıyla tövbe eden kullarından eyle bizleri. Allah'ım, sana şükretmemiz, seni zikretmemiz, sana güzel kulluk etmemizde bize yardım et. Allah'ım, bizi bu dünyadan şehadet ve iman ile çıkar. Ey Allah'ım, bize nur ver, nurumuzu artır, nurumuzu tamamla, bizi bağışla. Ey yüceler yücesi Rabbimiz, bizi davana sadık kalanlardan eyle. Bizi adını yüceltenlerden eyle. Bizi adınla yücelenlerden eyle. Bizi kendi acziyetini bilenlerden eyle. Bizi kendini bilenler zümresine ilhak eyle. Biz acizleri yüce dostlar katına ilhak eyle Allah'ım. Rabbimiz, senin indirdiğine iman ettik ve peygamberine uyduk. Artık bizi şahitlik edenlerle beraber yaz. Rabbimiz, bizi hidayete erdirdikten sonra kalplerimizi eğriltme. Bize katından bir rahmet bahşet. Şüphesiz sen çok bahşedensin. Ey her şeyin sahibi olan, bir ve tek olan Allah'ım! Bugünümüzü, yarınımızı ve kalan bütün ömrümüzü bizim için hayırlı kıl. Allah'ım, bugün içinde başımıza gelebilecek her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden sana sığınıyoruz. Bizi Ya Hafız isminin hürmetine muhafaza eyle Allah'ım. Duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü sıkıntısını sen daha iyi biliyorsun. Sıkıntılarımızı, bütün dertlerimizi gider Allah'ım. Bize sonsuz hazinenden maddi ve manevi bol bereketli rızıklar ihsan eyle. Kalplerimizi huzura eriştir. Her türlü sıkıntı ve darlıktan bizi koru.
Ey celal ve ikram sahibi olan Allah'ım, duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin ne tür geçim sıkıntısı varsa sen daha iyi biliyorsun. Allah'ım, bize Fettah ve Razzak isminin hürmetine bol bereketli rızık kapıları aç. Bizi kendinden başkasına muhtaç etme. Biz ancak sana dua eder ve ancak senden yardım diler ve ancak sana ibadet ederiz. Ey Rabbim, acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, cimrilikten, eli kolu dökülür derecede takatsizlikten, kasvetten, gafletten, zilletten, azlıktan, meskenetten sana sığınırız. Fakirlikten, küfürden, fısktan, şekavetten, nifaktan, yaptığını insanların duyması ve meth etmeleri için yapmaktan, riyadan sana sığınırız Allah'ım. Seni anmak, sana şükretmek, sana güzelce kulluk etmekte bize yardım eyle. Allah'ım, dualarımızın kabul olmasını engelleyen tüm günahlarımızı affeyle. Affının serinliğini, rahmetinin, merhametinin, katından olan rahatlığın ve nimetlerle dolu cennetinin tatlılığını bize hissettir. Bol lütfunla tüm zamanımızı senin sevdiğin şeye ayırmanın ve var gücümüzle bizi sana yaklaştıracak şeyler için çalışmanın tadını tattır bize ve razı olduğun kullarından eyle. Ticaretimizi karlı, dönüşümüzü zararsız kıl. Dünya ve ahiret saadeti ver bize. Huzur ve mutluluk içinde yaşayan kullarından eyle. Küçük ve büyük, açık ve gizli hiçbir günah bırakmayacak halis bir tövbeyle sana tövbe etmeyi nasip eyle. Tövbemizi kabul ederek bütün günahlarımızı bağışla. Müminlere karşı kin beslemeyi gönlümüze yaklaştırma. Sana karşı mütevazi olanlara kalbimizi şefkatli kıl. İyilere nasılsan bize de öyle ol Allah'ım. Takvalıların süsüyle süsle bizi. Gelecek arasında bizim için doğru bir dil, doğru bir son, büyüyüp gelişen bir anı bırak ve bizi ilklerle aynı sahada buluştur Allah'ım. Bol nimetlerini bizim için tamamla. En değerli nimetlerini bize aşikar eyle. Elimizi yararınla doldur.
En değerli bağışlarını bize doğru sevk et. Seçkin kulların için süslediğin cennetlerinde bizi temiz dostlarına komşu eyle Allah'ım. Zenginlik ve afifliği, refah ve sağlığı, rahatlık ve bolluğu, güven ve afiyeti bizim için bir araya topla. İyi işlerimizi onlara karışmış olan günahlar sebebiyle boşa çıkarma. Yalnız kaldığım zamanları deneme dürtüleriyle harap etme. Alemlerden kimseye ağız açtırmayacak yüzümün suyunu koru. Fasıkların yanında olanı istememe engel ol ya Rabbi. Bizi zalimlerin destekçisi, kitabını yok etmek üzere olanların yardımcısı kılma. Bilmediğimiz bir yönden koruyucu bir kuşatmayla kuşat beni. Tevbe, rahmet, şefkat ve bol rızkının kapılarını bizim için aç. Çünkü biz sana yönelenlerdeniz. Bizim hakkımızda nimet vermeni tamamla. Hiç kuşku yok ki sen nimet verenlerin en iyisisin. Allah'ım, ümmet olarak bize basiret ve feraset ihsan eyle. Hakkı hak olarak bilip ona sarılmayı, batılı da batıl olarak bilip ondan uzaklaşmayı kolaylaştır. Birbirimizi sadece senin rızan için sevmeyi nasip eyle. Ümmet olarak Peygamberimizin yolunda gitmeyi ve onun sancağı altında bir olmayı nasip eyle Allah'ım. Ey her şeye hükmeden hakim olan yüce Rabbim, kalplerimizi dinin İslam üzerine sabit kıl. Sevdiğin ve razı olduğun her şeyin sevgisini kalbimize koy. Sevmediğin ve razı olmadığın her şeyin nefretini kalbimize koy. Bizi razı olduğun kullarından eyle. Duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü sıkıntısını sen daha iyi biliyorsun. Sıkıntılarımızı, bütün dertlerimizi gider Allah'ım. Senden hayırlı olan işleri yapmayı, aklın ve dinin çirkin gördüğü şeyleri terk etmeyi ve razı olduğun şeylerin sevgisini istiyoruz. Allah'ım, yolumuzu ve yönümüzü şaşırtma. Kalplerimizi doğruluktan, haktan ve hakikatten ayırma. Hata, kusur ve aşırılıklarımızdan dolayı sen bizleri affeyle. Bizleri nimetlerine şükreden, takdirine rıza gösteren, bela ve musibetlere sabreden kullarından eyle. İbadetlerimizi ve dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Salat ve selamın en güzelleri Resul-i Kibriya Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ve onun değerli ve şerefli ailesinin ve ashabının üzerine olsun. Amin.